E, merhabalar. Bugün e, Da Vinci robotik sistemleriyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. E, bu ameliyatlarla ilgili, kanser cerrahisiyle ilgili hem çok konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz ama böyle arada bugün biraz daha magazinsel e, bir şeyler konuşalım istedim. Tarihçesini biraz anlatayım sizlere. Bu e, Da Vinci sistemleri, robotik cerrahi aslında şöyle iki tane sistemden oluşuyor. Bir tanesinde böyle mutlaka görmüşsünüzdür işte hani böyle kafayı içine gömüp e, ellerimizi hareket ettirdiğimiz bir sistemi var. Bu e, doktorun içinde olduğu, cerrahın kontrol ettiği bir sistem var. O bir kamera sistemine bağlı, kollara bağlı. O kollar da hastanın içerisinde ameliyat yapıyor. Bu iki parça. Arada fiber optik kablolar var. Bunun e, ortaya çıkma sebebi şu, bunların tek parça olmamasının sebebi şu, aslında robotun robotun ortaya çıkma sebebi bu. iki binlerden önce NASA kafa yormaya başlamış. Yani biz çok fazla astronot gönderiyoruz dünya dışına, işte uzaya bunlar gidiyorlar, birkaç sene kalıyorlar, geliyorlar. Bunlara ameliyat gerekirse ne olacak? Şimdi hepimizin başına gelebilir, apandist olursunuz, böbrek taşı düşürürsünüz. NASA da bunu düşünmüş. Demiş ki ne olacak bu adamlara? Öyle olunca demiş ki biz bir sistem kuralım. Bunun bir ucunu e, şeylere koyalım. Astronotların yaşadığı işte uzay istasyonu olur ya da ne bileyim mekiğin içine koyalım. Diğer ucu dünyadan kontrol edilsin. Dünyada zaten cerrahımız bol. Birini oturttururuz başına. Oradaki şeylere de e, astronotlara da ufak bir cerrahi eğitim veririz. Adamların hayatını kurtarırız. Hem birini e, astronot çok kıymetli astronotlar biliyorsunuz. Hem onlara zeval gelmez. Hem de uzay e, bu uzay görevinin belli bir süresi var. O süre bitmeden de dönmek zorunda kalmazlar diye böyle bir şey geliştirmişler. Bunu düşünmüşler ama hiç ihtiyaçları olmadığını duydum ve hatta hiç böyle o şekilde kullanılmadığını biliyoruz. Sonradan demişler ki ya bu çok güzel bir sistem. İşte dört tane kolu var. Laparoskopiden daha kolay bir şekilde yapılabiliyor. Biz bunu cerrahi kullanıma da sunalım. Biliyorsunuz Amerikalıların kafaları biraz böyle çalışır, daha pratikler. E, sonrasında buna girdikten sonra e, ilk başta kalp damar cerrahisi için düşünmüşler. Kalp damar cerrahisinde ameliyat sistemini az çok herkes biliyordur. Bu bypass yaparken e, göğüs kafesini kesip açmak gerekir orada oradaki kemikleri. Bunu yaptığınız zaman e, hasta için ciddi bir sıkıntı oluyor. Yani çok hoş bir ameliyat olmuyor. Acaba biz bunu yapmadan nasıl bu ameliyatı yapabiliriz diye düşünmüşler. Bu görmüşsünüzdür. Ben hep anlatıyorum bunları. Bizim küçük trokarlarımız var. Hastanın içine girdiğimiz ve onlar vasıtasıyla aletleri soktuğumuz trokarları göğüs kafesinin çevresine yerleştirmişler. Bu şekilde bypass yapmaya denemişler. Kalp damar cerrahisiyle girmiş piyasaya aslında robot. Kalp damar cerrahisinde bir süre gitmiş, bir süre kullanılmış ama hiçbir zaman istenilen başarıyı elde edememiş. Ee, en son piyasadan çekilmek üzereyken ürologlar bunu kullanmaya başlamışlar. Biz ürologlar ve biz üroonkologlar. Prostat kanseriyle biz bu e, robotun altın çağını başlatmışız. Onun sebebi de şu, e, prostat leğen kemiğinin içerisinde derinde yer alan bir organ. Öyle olunca açık cerrahide mesela elinizin oraya girmesi oldukça zor. Yani kadın leğen kemiği biraz daha geniştir, erkeğinki biraz daha dar ve derin olduğu için çok zorlanırsınız.
Aletlerle daha zor olur, içeriği görmeniz zor olur kanamadan dolayı. Laparoskopi bir miktar daha ergonomik olmuş içeriye girerek, aletleri yaklaştırabilerek ama tabii robotun üç boyutlu görüntüsü ve bileklerinin bükülebiliyor olması olayı oldukça avantajlı bir hale getiriyor. Çünkü siz çok yakın bir yere gidiyorsunuz. Laparoskopi ile böyle elinizle ittirdiğiniz şeyi robotun bilekleri çok rahat bir şekilde bükülerek böyle iki yüz yetmiş derece dönüveriyor ve o kadar rahat bir şekilde dikiş atabiliyorsunuz ki yapabilseniz açıkla da, laparoskopiyle de, robotla da aslında aynı işi yapıyorsunuz ama robotla daha kolay yaparken laparoskopiyle bir tık daha zor, açıkta oldukça zor bir hale geliyor bu işleri yapabilmek. Daha ince, daha keskin çalışmamıza sebep olabiliyor. O yüzden biz ürologlar tarafından oldukça benimsendi. Biz e, çok severiz robotla ameliyat yapmayı. İşte yıllardır zaten e, işte Adana'da e, şehir hastanesinde biz başlamıştık robot yapmaya. Pardon, daha şehir hastanesinden önce Numune'de başlamıştık. İşte sonrasında e, başka şehirlerde, en sonunda da hani Adana'mızda da devam etmeye e, niyetimiz var robotla ilgili ameliyatlara. Burada işte prostat kanseri, böbrek kanseri, testis kanseri, özellikle mesane kanseri, yapay mesane ameliyatlarını da robotik cerrahiyle yapabiliyoruz. Aslında açık cerrahiyle yapabileceğiniz her şeyi artıları ve eksileri göz önüne alarak robotik cerrahiyle de yapabilirsiniz. Ee, pek çok avantajı var dediğim gibi. Ee, ilginç bir hikayesi var ama günümüzdeki hikayesi daha uzun süre devam edecek gibi görünüyor.